Zaten gereksiz bir icat. Ya hani çocuklarına tablet veriyor insanlar. Ben geçen gün iskambil kağıdı verdim ya.
Senin bebelerinin tableti yok mu Murat amca?
Yok.
Lanet olsun böyle hayata!
Hayır tamam oğlum ya.
Çok duygusal, çok
Duygusal ya.
Neyse ya çok uzatmayalım. Sizin de canınızı sıktım. Daha Tarabya'ya yaya gideceğim. Dosyaları alayım.
E, durun Murat Bey amca, yaya gitmeyin. Şöyle akbilimi vereyim.
Çok teşekkür ederim.
Allah Allah.
Sağ olun.
Kızım sen de ne akbili ya? Bir dakika Murat Bey lütfen ya. Ne akbili kızım sen de veriyorsun adama sabahtan beri şey yapıyorsunuz ya. Murat Bey, ben sizden zam istiyorum ulan.
Aa.
Ulan mı?
Ulan, ulana hiç gerek yoktu ki. Zaten ne güzel yükseldi mi? Ulana ne gerek vardı ki burada ya? Allah Allah. Ama efendim siz de yani sabahtan beri laf söylüyoruz, döndürüyorsunuz, dolaştırıyorsunuz, kendinize bağlıyorsunuz. Burada sizi sabahtan beridir fakir şeyi yapıyoruz ya.
Feridun Bey ben farkında değil miyim sanıyorsunuz ya? Fakir şey yapmanıza ne gerek var? Hiçbir gerek yok.
Gerçekten mi?
Ama benim de durumum yok.
Nasıl?